Herkese selam, bugün sizlerle beraber ligde kaldığımız yerden devam ediyoruz ve aynı zamanda Adana Demirspor'la maç yapıyoruz. Adana Demirspor ligde ikinci, yetmiş iki puanla, biz de yetmiş dört puanla lideriz. Bakalım iki takım da lig şampiyonluğunu çok istiyor. Bakalım hangimiz maçtan galip çıkan çok büyük bir avantaja sahip olacak. Geçenki oyun, oyuncu değişikliklerimiz işe yaramıştı. Serdar Batshuayi kadar hızlı değil ya da ona benzer bir durum yok ama Serdar atıyor. Dakika iki. En hızlı attığım gol bu olabilir. Doğrusu söylemek gerekirse. Hop Ferdi. Ferdi, Ferdi, Ferdi. Mükemmel bir gol. Ferdi'den dakika beş. iki sıfır öndeyiz. Bu kadar baskın oynarsak vallahi çok zorlanırlar gibi hissettim. Mükemmel. Serdar'dan çok iyi. Dakika on olmadan üç sıfırdayız. Oba. Evet. <laughs> Geçemedik. Olsun. Gustavo. Gustavo falan hop. İyi araya giriyoruz. Uzaktan fena vurdu doğrusunu söylemek gerekirse. Beklediğimden iyi vurdu yani. Hop. Topu kapamadık. Neyse topu bir çıkarsınlar. Rahat rahat bir atak dönsün. Sonra tekrar deneriz. Hadi bakalım. Diego Rossi'den ileriye çok iyi bir top ama alamıyoruz. Alamıyoruz. Olsun. Crespo. Crespo baskıya geliyor. Crespo. Serdar'da top. Serdar kanada attı. Diego.
Destek gelirse rahatlayacağız. Bakalım hop. O topa yetişmemiz çok zor olsun. İyi denemeydi. sekiz dakikada üç gol attık. Ondan sonra zaten çok zorlamamıza da gerek yok yani düşününce ama bir anlaşmazlık. Hadi bakalım Diego Rossi. Diego Rossi araya iyi gördü. Serdar da al-, aldı topu. Serdar. Uf ve korner. İyi vuruyoruz. İyi mücadele ediyoruz şu an. Hay Allah. İlk yarı süre kalmıyor. Of, üst direkte patladı top. İlk yarı bitiyor üç sıfır. İkinci yarıya Ferdi başlıyor. Oo, oo. Çok kötü bir şut geldi Ferdi'den. Bakalım o araya giremedik. Miguel Crespo araya giriyor. Uf, Serdar mükemmel bir voley vurdu ama direkten dışarı gidiyor top. Hadi bakalım.
sekiz dakikada çok iyi etkili bir oyun oynadık ama ondan, ondan sonra çok da iyi değildik. Kalan süre zarfında çok iyi bir top çıkardık orada. Bakalım aynı şekilde devam edebilecek miyiz? Aferin Serdar. Serdar ne yapıyorsun? Hop. Orada araya girdik. Çıkamadık oradan topla. Aferin Ferdi. Oo, istenmeyen bir top kaybı. Aferin Alay. Hadi bakalım Ferdi indir topu. Ferdi, Ferdi. Ferdi, Ferdi vuruyor ama kalecinin üzerine gidiyor top. Oo, bu hiç iyi olmadı. Hop. Atela. Hadi bakalım hop. Araya giriyoruz. Tamam. Hadi bakalım. Çok riske girmemekle beraber yaklaşık iki atak daha çıkar gibi düşünüyorum. Arda. Arda çok iyi tamamladı. Kalecinin uzanacağı ama tutamayacağı bir yere vurdu. Serdar hop hop faul. Faul. Gökhan sarı kart görüyor. Çok iyi. Gördük Diego'yu orada. Of, direğe çarpıyor top. Araya giriyoruz. Çok iyi araya girdik ama maç bitiyor. dört sıfırla Adana'yı, Adana Demirspor'u evinde mağlup ediyoruz Adana'da. Ve liderlik bizde kalıyor. Aynı zamanda Galatasaray kazanmış ama. İkinciye el değiştirdi ama dört puan farkla öndeyiz yani. Bir nevi son maça bu puan farkıyla gidersek şampiyonluğu son maçtan önce elde edeceğiz. Bakalım. Bir, pardon, şuradan bir takıma bakalım. Stoperlerimiz Kimi alsak şöyle yapalım. Gustavo, Gustavo iyi ama biraz dinlense fena olmaz gibi. Serdar yerine de Batu Şahin'i alalım. Batu Şahin yine iyi olur ya. Bir sonraki maçımız bakalım. Kasımpaşa ile oynuyoruz. Kasımpaşa ligde bir hedefi yok şu an. Onun ötürü bu maçı simüle etmeyi tercih ediyorum. Kaybedersek de sonraki maçları düşünürüz. iki sıfır kazanıyoruz. Kasımpaşa'ya karşı çok iyi. Ve diğer sonuçlara dikkat etmedim ama Galatasaray berabere kalıyor ve ikinciliği kaybediyor. Aynı zamanda Demir, Adana Demirspor da kazanarak ikinciliğe yerleşiyor. Beşiktaş zirve mücadelesinden biraz koptu. Aynı şekilde Trabzon'da Karagümrük'le oynuyoruz. Normal bir simüle yapabiliriz bir daha. Ve bir sıfırla kazanıyoruz. Evet, şu an beş puan farkımız var. Bakalım takımda birileri kötü durumda büyük ihtimalle ondan ötürü. Doğrusu Sangare yerine oynayacak adam, adamım yok. Yani şöyle yapabiliriz belki ama gerek yok. Oraya ben en iyisi bir tane stoper alayım. Ne olur ne olmaz. yetmiş beşe düşüyormuş ya. Bence stoperi alalım mı almayalım ya oraya. Şu an kimi ne alacağım bilemedim. Miguel'i oraya alsak şöyle yapalım. Pek İrfan'ı mı alsak ya da ya, ya da İrfan dursun. Ya da bir geri daha alabiliriz. üç stoper. Tamam, böyle olsun. Bir sonraki maç Ankara Yellows'la. Bu maçı da simüle edelim. otuz yedinci hafta ve şu an şampiyon olabiliriz. Şu an şampiyon olabiliriz bu maçla beraber ama berabere kalıyoruz. <laughs> Ama şampiyon oluyor gibiyiz. Bakalım. İstanbulspor'la oynayacağız. Takıma bir bakalım.
Son maçı averajı kapatmaları imkansız gibi. Ben şampiyon olduk gibi görüyorum. Ondan ötürü bu maçı da simüle ediyorum. Kaybettik bu maçı. <laughs> Hiç şaşırmadım. Ama şampiyon oluyoruz. A- Gol averajıyla yüz gol atmışız. Gerçekten mükemmel bir istatistik. yüz gol. Görüyorsunuz. Şampiyon olduk. Kupayı da kazandık. ikide iki yaparak bu sezonu bitiriyoruz. Mükemmel doğrusu. Kimler elenmiş? Kayseri, İstanbulspor. İstanbulspor son maçta bizi yendi ama düşmeleri zaten garantiymiş. Ümraniye'de düşen diğer ekibimiz oluyor. Şampiyonlar Ligi'ne ise Stars Ligi'ne daha doğrusu Adana Demirspor'la biz gidiyoruz. Son hafta Beşiktaş Galatasaray'a geçip üçüncü bitirmiş. Trabzonspor beşinci ligle yetinmek zorunda kaldı. O zaman videoyu burada bitiriyorum. Bir sonraki sezon görüşmek üzere. Herkese iyi günler.